Ediyoruz. E, yaklaşık üç aydır Burdur'dasın. Mehmet Akif Ersoy Üniversitemizde e, öğrenci e, değişim programı kapsamında, Erasmus kapsamında. E, Burdur'dan gidecekler mutlaka. Tekrar e, ne bileyim bir turist olarak e, farklı bir yani e, mecra olur. Tekrar Burdur'a gelmek ister misin? Yani Türkiye'ye.
Here to uh,
And like holiday for study here.
Tekrar gelmek istiyormuş bir yıl sonra.
Master. For me, it's master with Deniz İnal
uh, and master for
Hı hı.
English thesis. And for you, Yasmin?
uh, Muzaffer Türker for uh, for culture cell.
Mustafa. Hmm.
Muzaffer Türker.
I can translate. Muzaffer Türker gör...
Yes, my teacher, my for culture cell teacher is microbiology.
Evet. Güzel. Ee, hocası tekrar çağırıyormuş seneye için, master için. O yüzden te seneye tekrar gelmek
Evet.
Aynı şekilde Deniz İnal hocamız da e, Delia'yı tekrardan bekliyormuş.
istiyormuş.
Balık hastalıkları üzerine. Zaten kendisi bir araştırma yaptı. Yani tekrardan Türkiye'ye gelirsem e, akademik olarak ilerlemek için gelmek istedim dediğini söylüyor.
E, balık, balık
Same.
Hastalıkları üzerine. Yani özellikle Tuna Nehri e, e, Romanya'nın içerisinden geçen bir nehir.
hastalıkları üzerine. Hı hı.
Oradaki balıkların yaşadıkları hastalıklarla ilgili bir proje yapmışlar Deniz Hoca ile beraber.
Hı hı.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ile birlikte.
Yes, I have a project for uh, culture cell, culture cell, culture cell, separate.
Aynı şekilde yine balık hastalıkları üzerine uzmanlanmak, uzmanlaşmak istediğinden bahsediyor.
E, Bucak Kestel biliyorsun Burdur e, Göller Bölgesi dedik. Balığımız da meşhur. Özellikle alabalığımız Ağlasun bölgesi, Bucak Kestel, Ağlasun'da da var. E, gittiler mi orada?
Ya kendi memleketindeki balıklar üzerinden yola çıkarak yapılan bir şeydi.
Yani balık yani anladım, anladım.
Tuna Nehri üzerinden.
Sorun değil, anladım. Tamam, e, son olarak şunu alabiliriz. E, işte bir seçim atmosferini e, Burdur'da gördüler en azından.
You see the boat atmosphere in the
Yani e, oradaki seçimlerle buradaki seçimler arasında kıyaslama yani e,
What is the difference between your after the vote atmosphere?
Mm,
Dedi ki bir sürü insan bayraklarla falan sokaktaydı dedi.
Like celebrating, did you see uh, the last last night outside?
Hani e, kutlamalar falan yapıldı dedi.
yes, yes.
You don't have like this.
Romanya'da böyle olmamış. Romanya'da üç gün boyunca oy kullanırlarmış.
And what's your uh,
hı hı.
Ondan sonra bir sonraki gün seçi, sayım yaparlarmış.
idea about what do you think about the all cars, about all noise?
Böyleymiş. Ondan sonra da kutlama falan onlarda yokmuş.
I think uh, all this like a parade against against the others like this.
Olmuyor. Seçim öncesi değerlendirebilir mi? Seçim öncesi o atmosfer yaşam, onu nasıl değerlendiriyor?
It's like some kind of uh, psychological effect.
Because the more cars about one. Uh,
Hani biz bu şekilde kutlamıyoruz diyor. Ama söylediklerinin şuydu. Seçim açıklandıktan sonra ilk başta birkaç arabanın hani dışarıda e, mesela kutladığını, daha sonrasında onların diğer arabaları yani etkilediğini, efektlediğini ve dolayısıyla hani bir anda çok fazla insan sokakta kutlamaya başladı.
Hı hı.
Hani bunun bir domino etkisi gibi olduğundan bahsetti.
Evet. Ama e, şöyle ben e, mesela bir spor futbol maçında oluyor yani bir Dünya Kupası'nda ne bileyim Romanya, Romanya değil mi?
Hı hı.
Hı hı.
E, Hagi, yani Steaua Bükreş, yani e, ne bileyim bir kaleci daha vardı kalecimiz.
Holiday. A.
E, yani Roman futbolcular yani e, Türkiye'de sevilir Romanya'dan. E, ki orada mesela futbol maçlarında kutlamaları görüyoruz yani sokaklar, bayraklar yani e, doğru mudur yani kutlama olmaz mı yani?
Arif? They, they, he
I'm holding
Uh, you are celebrating like uh, some kind of football match or something.
Ha, e, kendisi zaten hakem şeyde.
Uh,
Hakemlik yapıyor.
Öyle mi?
Aynen. O yüzden e, e, futbol onlar için de önemli.
uh, but you don't celebrate
Hani kutlamaları falan oluyor senin.
E, teknik direktörün ismi aklıma geldi. Yapılıyor. Orada araçlar da oluyor. Görüyoruz. Yani e, olur mu onlar? Oynayalım bunu alalım. Çünkü
Yani önce seçimlerinde bizim gibi bir kutlama olmuyor açıkçası.
seçim ama futbol maçları oluyor diye
Ha, futbollarda
Maçlarında oluyor.
Evet.
tabii ki oluyor yani. Sonuçta onların da özel günleri var, onlar da kutluyorlar ama onlar da seçim bizim ülkedeki olduğu gibi böyle hani bir bayram şey seyren olması gereken bir prosedür.
Yani futbol, evet. Bayram havasında değil. Evet.
Sadece oylarını verip evlerine geri dönüyorlar.
İlave etmek istediğiniz varsa onları ilave edelim.
If you want to say something, you can say about your idea.
Your advice, your
One by one, okay?
Mm, in first time was a little hard, but now uh, I don't want to go.
Yeah.
<laughs> I don't want to go home. <laughs> I just want to stay here and maybe to continue every every study, every single part, and after maybe mm-hmm, I stay here. <laughs> That's my
İlk başta biraz zor olduğundan ama sonrasında burayı sevdiğinden ve hani eğer fırsat bulursa e, burada çalışmak istediğini, burada okul e, ve akademik olarak ilerlemek istediğinden bahsediyor.
Evet, evet.
E, şu anda hani ilk başta geri dönmek isterken şimdi geri dönmek istemediğini söylüyor.
Evet, evet.
I love here.
Evet.
It's uh, very different from us. It's like a different world for me.
yes.
So I want Turkish cetățenie.
Evet.
<laughs> I don't want back.
İlk başta e, hani zorlandığını ama sonrasında hani şehri yaşadıkça sevmeye başladığını ve hatta hani olursa Türk Türk vatandaşlığını almayı bile düşündüğünü söylüyor kendisi akademik olarak tabii ki.
Ayrıca da Ali Bey de teşekkür. Oo, bu güzel haber.
Evet. Bizim için tabii gurur verici bir durum.
Evet, evet.
And he say thank you for you and for your interview.
For everything to be here.
We say thank you like for our for this
Yes.
Hı hı.
Onlar da burada
I think it's a very big
Onlar da burada.
mutlu
opportunity for us.
Yes.
Yani bizim için büyük bir fırsat yani böyle yaşadıklarımızı anlatıp birilerine bahsetmek, onlar da söylüyorlar.
Evet, ne güzel, ne güzel.
Onlar için de bir yana.
O, teşekkür ederim.